Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, burada Hollanda'da bir arkadaşımızın, bir abimizin kuşu e, cülü balgam dolmuş. Burnu, boğazı, her tarafı balgam dolu. Bende de bir ilaç vardı. Şimdi o ilaçla e, bunu tedavi yapacağız. Bu da sökülmüş, terbiye olmuş bir kuş. Artık seneye hazır uçuracak kendisi de e, balgamdan dolayı biraz sıkıntı yaşıyormuş. Nefes darlığı geçiriyormuş. Şimdi ben ona ilacımızı damlatacağım arkadaşlar. üç tane. bir, iki, üç tane damağına, birer tane burnuna damlatacağım. Heh. Evet arkadaşlar, ilacını damlattık. Şimdi bir bir iki dakika beklesin inşallah. Arkadaşlar bu e, balgam, ben daha önce benim barakamda da vardı. Zaten videolarımda bunu belirtiyordum. E, balgam olayına çok dikkat etmek lazım. Kuşları takip etmek lazım. Çünkü balgam da bulaşıcı bir hastalık. İçtiği sudan geçiyor. Ondan sonra bütün kuşların e, performansını etkiliyor yani. O yüzden e, balgam konusuna çok dikkat etmek lazım. Yani elimizden geldiği kadar e, temizliğimize, e, kuşların sağlığına dikkat etmemiz lazım ki daha çok verim alalım kuşlardan. E, yine her zaman söylediğim gibi ilerlemiş bir hastalığı tedavi etmek çok zordur. O yüzden e, geç kalmış bir hastalığı e, daha zor tedavi edersiniz. O yüzden kuşlarımızı takip edip e, tedavimizi daha önceden yaparsak daha da güzel olur. Şimdi arkadaşlar e, burnundaki pisliği çıkartacağım önce. Şöyle gelin videoya doğru. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Bakın burada. Bakın arkadaşlar, buradan çıkan sadece bu bir burnundan çıkan. Dolmuş yani kuş. Bu bir burnundan çıkan. Şimdi öbür burnunu da temizleyeceğim. Çünkü bu kuş yükseklere giden bir kuşmuş. Hala uçuruyorum diyor. Günde bir iki döndürüyorum. Tüye girmemiş bir kuş. Şimdi diğer burnunu da şöyle sıkalım, temizleyelim. Evet arkadaşlar, o da bu da diğer burnundan çıkan parça. İltihap gibi böyle bembeyaz görüyorsunuz yani. O da gerçekten yani her gün barakasını tertemiz tutan bir insan. Temizliğine dikkat eden bir insan. Her gün elektrik süpürgesiyle tozunu, toprağını, her şeyini temizleyen bir insan yani. Allah var. Ben kendini biliyorum, her zaman da takdir ediyorum zaten. Şimdi arkadaşlar bu genizinde bakacağız bir şey var mı?
Genizinde biraz var. Onu da şu üst taraflara doğru sıktığımız zaman, evet, o da çıkıyor şimdi. Onu da yine kulak çöpümüzle temizleyeceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Orası da yine aynı keza dolu. Yine bir boğazını da şöyle bir çevireyim. Boğazında da yine aynı keza. Bakın. Sapsarı. Arkadaşlar buna yine biz beş gün böyle bir biraz daha sıkalım. Hala çıkıyor oradan bir şeyler. Şöyle alnına doğru burnunu sıkalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Pisliği görüyorsunuz ha. Arkadaşlar buna böyle bir beş gün ee, bu damlamızdan damlatacağız. Ondan sonra e, inşallah eski sağlığına kavuşacak. Allah'ın izniyle. E, bakalım. E, sizler de dediğim gibi bunlara dikkat ederseniz e, süper olur. Çünkü Türkiye'de uçum sezonu yavaş yavaş başlıyor. Burada bitirdik ama bu kuşları e, takip etmezsek, e, sağlığına dikkat etmezsek bunlardan hiçbir verim alamayız. E, uçumundan tut, e, barakadaki duruşuna kadar etkiler yani balgam olayı. O yüzden arkadaşlar kuşlarımıza dikkat edelim. Kuşların sağlıklı olması sizin için daha iyi, daha çok zevk verir. Daha çok şovunu yapar. E, tatmin eder misafirinizi de sizi de. Arkadaşlar herkese e, sağlıklı, sıhhatli kümesler diliyorum inşallah. Neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.